Peki bakalım seyirci ne diyor? Vatandaşın sesi nasıl çıkıyor ve vatandaş hangi soruları soruyor? Bakın bu çok önemli. Bu program sizin programınız. Uzmanlar sizin için burada. Nurten Hanım, Nurten İlkan, şu anda bizi izleyen ve Instagram adresime sorusunu yazan takipçimiz. Nur Hanım, biz emekliler hiç ev sahibi olamayacak mıyız diye sormuş.
Evet.
Ve aslında en çok sorulan sorulardan bir tanesi de bu kiracılar nasıl ev sahibi olacak?
Evet Nur Hanım, çok önemli.
Yani kira mı ödensin? Para biriktirip fatura mı ödensin?
Fatura mı ödensin?
Para biriktirilip ev mi alınsın? Öyle minicik minicik paralarla olacak işler mi? Siz ev sahibi misiniz, kiracı mı?
Evet. Evet.
Ev sahibisiniz.
Ben kiracıyım.
Kiracının halinden, kiracının halinden kiracı anlar.
<laughs> Ben hem ev kirası hem ofis kirası ödüyorum. İki tane kiracıyım.
Bilirsiniz o zaman.
Evet.
Yani ay başı yani göz açıp kapayıncaya kadar gelir.
Evet.
Evet.
Kiracı olmak gerçekten çok zor. Allah'ım yani tek duam bütün kiracılar kiracılıktan kurtulsun. Peki nasıl?
İnşallah. Tabii Allah herkese ev sahibi yapsın.
Amin.
Dediğiniz gibi söyledikleriniz çok önemli. Ülkemizde yaklaşık Nur Hanım 3,5 milyon vatandaşımız hane kiracı her ay 30. gün kirayı ödemek zorunda. Az önce de ifade ettiğim gibi içinde bulunduğumuz bu sıkıntılı dönemde kiracılarımızın sıkıntısı daha da artmış vaziyette. Kiracılarımızın nasıl ev sahibi olacağı konusunda bugün güzel bir gelişme yaşandı değerli izleyicilerimiz. Arkadaşlarımız da şimdi ekrana verdiler zaten. Dört ayaklı bir yeni kampanya başlatıldı. Vatandaşımıza ev sahibi olabilmesi için bankalar, 3 tane kamu bankası, bu sabah itibariyle de 2 tane katılım bankası da buna katıldı. Yani 3 kamu bankası artı 2 katılım bankası vatandaşlarımıza konut kredisi veriyorlar. Bu konut kredisi de ikiye ayrılıyor. Sıfır, yani yeni bir konut veya ikinci el konut. Şimdi arkadaşlarım çok güzel bir tablo hazırlamışlar. İzniniz olursa ben de bunları anlatmaya çalışayım. 100 bin liradan, evet.
Yani ev sahibi olmak isteyen herkes lütfen şu tabloyu Fatih Bey'in anlatacaklarını dikkatlice dinlesin. Kim bilir belki bugünden sonra hani ilk adımı atmış olursunuz.
Evet, inşallah, inşallah. Gönül ister ki hiçbir şekilde borçlanmadan, bankaya gitmeden vatandaşımız ev sahibi olsun ama ekonomik şartlar içerisinde maalesef bu çok zor.
İnşallah.
Şimdi açıklanan bu destek kredisi, konut kredisi ile ilgili durum şu. 15 yıl boyunca bunu ödeyebiliyorsunuz. Sıfır ve ikinci el diye konutlar ikiye ayrılıyor. Bunun 12 ayı ödemesiz, geriye kalan kısmını ise eşit bir şekilde ödeyebiliyorsunuz veya 12 ay ödemesiz istemiyorum derseniz almış olduğunuz krediyi tarihten bir ay sonrasında ödemeye başlayabiliyorsunuz. Şimdi bunun şöyle bir durumu var. Şunu da açıklamakta fayda var. Evin %10'unu siz peşinat olarak vereceksiniz. Geriye kalan kısmı için kredi kullanıyorsunuz. İstanbul, Ankara ve İzmir'de maksimum 750 bin lira alınıyor. Diğer illerimizde ise maksimum 500 bin liraya kadar kredi kullanabilirsiniz. Böyle bir sınırlama var. Şimdi değerli izleyicilerimiz, sıfır konutlar için 12 ay ödemesiz dönemli 100 bin lira alırsanız, örnek bir tablodur ekrandaki.
12 ay hiç ödemiyorsunuz. Geriye kalan 168 ayda, yani toplamda 180 ayda aylık 1019 lira taksitle toplamda 171.181 lira, 184 lira siz geriye bir krediyi ödeyebilirsiniz. Burada önemli olan nokta şu değerli izleyicilerimiz, ilk kez 12 ay ödemesiz bir kredi bu. Kamu bankaları veriyor. Bugüne kadar böyle bir kredi daha önce gelmedi. Şu yanlış anlaşılmasın değerli izleyicilerimiz. Biz bankaya gidin, kredi alın gibi bir şey asla söylemiyoruz ama bir şekilde ev sahibi olmak istiyorsa vatandaş bankadan başka zaten gidecek başka kapısı yok. Bu kadar büyük paraları yani ailesinde yoksa zaten hiç kimse kimseye, az önce Nur Hanım da ifade etti. 300 yani 300-500 bin lirayı alabilmek tabii ki çok zor.
Ailesinde varsa verir mi? Kimse kimseye 5 kuruş vermiyor bu dönemde hiç.
O nedenle kiracılarımızın özellikle ev sahibi olması için böyle bu şartlarda bir kredi ilk kez verildi.
Bu şeyler nedir? Biraz açıklar mısınız? Kredi tutarı demişsiniz.
Evet.
100 bin, 180, 937.
Şimdi evet.
Nedir? Onları biraz açıklayın bize.
Şimdi kredi tutarı şu Nur Hanım, 100 bin lira örnek bir tabloda 100 bin lira aldık diyelim. Şimdi ekranda gördüğünüz 180 ayda ödüyorsunuz. Aylık 937 lira taksitle 3.
Hı hı.
sıradaki ve toplamda 168.709 lira. Bu eşit taksitli. Yani 12 ay ertelemesi, şu anda arkadaşlarımızın vermiş olduğu tablo bu. Bir de ikinci el, yani başkasından, başka bir şahıstan, müteahhitten değil de, evet aynı ikinci.
Araç gibi. Hani ikinci el araç kredisi vardır ya.
Ona da geleceğiz. Araba sahibi olmak isteyenler de bizi, arabası olmayan özellikle de hanımlar, araba sahibi olmak isteyen, biraz sonra geleceğiz.
Niye hanımlar özellikle? Aa,
O arabayla ilgili güzel bir haberimiz var onlara. Araba sahibi olmak isteyen hanımefendilerle ilgili. Şimdi ikinci el konut aldığımız zaman değerli izleyicilerimiz, yine ekranda 100 bin lira örnek tablo var. 12 ay ödemesiz. Geriye kalan 168 ayda, yani toplamda 180 ayda aylık 1095 lira ödeyeceksiniz. Aylık taksitler. Totalde 183.925 lira değerli izleyicilerimiz bir para ödüyorsunuz her bir 100 bin lira için. Bakın değerli izleyicilerim, 180 ay 15 yıl yapıyor. Hesabınızı kitabınızı çok iyi yapın. İkinci el 12 ay ödemesiz kredi bu. Bir de eşit taksitli olanlar var arkadaşlarımız. Şimdi onu verecekler. Hemen eşit taksitlere bakalım değerli izleyicilerimiz.
diğer tablo mu gelecek?
Evet, şu anda geldi ekrana. 100 bin lira alırsanız değerli izleyicilerimiz 180 ay ödüyorsunuz. Aylık 1007 lira. Toplamda 181.285 lira değerli izleyicilerimiz.
Yani 100 bin lira alırsak 81 lira 80, faiz
Faizi var.
15 yılda.
ödüyoruz 15 yılda, değil mi?
Evet, 15 yılda bir ödenen bir rakam bu. Yani eşit taksitle 12 ay erteleme arasında 3-4 bin lira fark ediyor. Yani eşit ödemek biraz daha 3-4 bin lira az ödüyorsunuz. 12 ay ödemezseniz 3-4 bin lira fazla ödüyorsunuz. Değerli izleyicilerimiz, bakın şu konunun altını çizmekte fayda var. Ülkemizde Yaklaşık 10 milyon konut var. Bu 10 milyonun %50'sinde değerli izleyicilerimiz ev sahipleri oturuyor. %14'ünde eşinizden, işte akrabanızdan, annenizin, babasınızdan evinde oturuyorsunuz, kira ödemiyorsunuz. %1 kısmı ise lojman gibi konutlar. Geriye kalan bu 3,5 milyon vatandaşımız ise maalesef ve maalesef kiracı. Şimdi tekrar söylüyorum, bunu söylememde fayda var. Dünyanın hiçbir yerinde herkesin evi yok. Ama bu sayı her geçen gün ne kadar artarsa, tıpkı TOKİ'nin yapmış olduğu sosyal konutlar ne kadar çok artarsa bu ülkede yüzü gülen vatandaşlarımızın sayısı da artacaktır. Kira bir ay ödemeyle biten bir şey değil. Vatandaşımızın kazanmış olduğu paranın en az en az 3'te 1'i kiraya gidiyor. Hal böyle olunca da vatandaşın faturalarıyla birleşince kazandığı paranın 3'te 2'si sadece hiçbir şey yemeden, üzerine bir tane ceket almadan kira ve faturalara gidiyor. Hele bir de çoluk çocuğu varsa mutfağındaki bu yangını söndürebilmesi, çoluk çocuğunun zorunlu olan ihtiyaçlarını bile karşılayabilmesi mümkün değil.
Şimdi vatandaş diyor ki haklı olarak, Nur Hanım siz kredilerden bahsediyorsunuz. Biz de size şundan bahsediyoruz. Biz çalışamıyoruz. Çalışamayanlar devletten nasıl para alacaklar? Haklısınız. Yani sonuna kadar haklısınız. Onu da soralım. Evet, hiç çalışamıyorlar. Herhangi bir geliri yok. Şu anda çalışamayanlar özellikle devletten nasıl kredi alacaklar? Nasıl para alabilirler?
Evet.
Kredi mi demek daha doğru? Devletten
Gelir, bir geliri var mı? Yani devletten bir gelir alabilir mi? Kredi değil.
alabilir mi?
Geliri
Kredi değil.
Ha, kredi değil.
Evet, değil.
olmayanların, evet. Şimdi esasında Nur Hanım biz buna tabii Fatih Bey kredileri, konut kredilerini gayet güzel bir şekilde ifade etti, açıkladı. Şimdi geçtiğimiz aylarda bu korona nedeniyle bankaların, yine kamu bankalarının bir takım destek kredileri vardı.
Hı hı.
Burada bir takım sıkıntılar yaşandı. Şimdi bu paket son derece önemli. İnanılmaz derecede ülkemizdeki dar gelirli vatandaşların elini rahatlatacak bir kredi ama yararlanma koşulları, kimler yararlanabilir, gelir düzeyi ne olacak vesaire, bunlar henüz açıklanmadı. Bunların da muhtemelen gün içerisinde veya birkaç gün içerisinde açıklanmasını bekliyoruz. Çünkü bununla ilgili inanılmaz derecede soru soruyor insanlar. Şimdi ben çalışmıyorum veya çalışıyorum, gelirim 3.000 lira, 5.000 lira, ben bu krediden yararlanabilir miyim sorusunun mutlaka bir karşılığının olması gerekiyor.
Hı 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 hı.
Bunun yanı sıra tabii ki devletimizin sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları var. Sosyal Güvenlik Kurumu var. Yine Sosyal Güvenlik Kurumu içerisinde bizim primsiz ödemeler diye bahsettiğimiz, yani siz Sosyal Güvenlik Kurumu'nu insanlarımız, vatandaşlarımız şu şekilde düşünmesinler. Sadece emekli maaşı veren, ne bileyim sigortalılara sağlık hizmeti veren değil, aynı zamanda primsiz ödemeler sisteminden de vatandaşlarına destek olan bir kurumdur.
Sosyal Güvenlik Kurumu'na hep açık veriyor diye eleştirilir ya. Esasında vermiş olduğu açığın büyük bir kısmı da bu primsiz ödemelerden gelir. Haliyle de hazine buraya destekler.
Hı hı.
Şimdi genel sağlık sigortası diyoruz. Dünyada eşi benzeri olmayan ve pek çok dünyanın da şu an ülkemizde uygulanmakta olan 2012 yılından beri zorunlu olarak uygulanmakta olan genel sağlık sigortası, zorunlu genel sağlık sigortası uygulaması dünyanın da şu an dikkatlerinin üzerine çekmiş durumda. İnanılmaz bir uygulama. Şu an Türkiye'de hiçbir vatandaş sosyal güvence kapsamı dışında değildir. Genel sağlık sigortası anlamında.
Hı hı.
<clears throat> Yine bu sistem üzerinden <clears throat> genel sağlık sigortası hizmeti veriliyor. Şimdi barınma yardımı diyoruz. Oturulamayacak derecede evi olan, ne bileyim eski, bakımsız ama muhtaç olduğu için, geliri olmadığı için evini tamir ettiremiyor, tadilat yaptıramıyor. Bunlar için yine vakıflar 15 bin lira, 20 bin lira, 25 bin liraya kadar bir destek sağlıyor.
Nereye başvuracağız mesela onun için?
Mesela Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı. Bu bahsettiğim yardımların tamamı için Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı illerde, valiliklerde, ilçelerde, kaymakamlıklarda bulunur.
Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na bireysel olarak gidip başvurduğumuzda bu yardımları alabiliyor muyuz?
Evet. Ben diyorsunuz ki ben muhtacım, yoksulum, gelirim yok diyorsunuz. Size bir form veriliyor. O formu dolduruyorsunuz. Biz buna gelir testi diyoruz.
Peki bunun için sadece söz yeter mi yoksa bir şeyleri kanıtlamamız, yani hani bir evrak ispatı gerekiyor mu?
Tabii sizin, hayır siz, evet, siz hiçbir şey sunmanıza gerek yok Nur Hanım. Siz sadece size kurumun vermiş olduğu bir form var. O formda size sorulan sorular var.
Hı hı.
Siz o sorulan sorulara yalnız doğru cevap vermeniz şartıyla siz bu formu doldurduktan sonra Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı sizin 27 kurum üzerinden gelir testinizi yapıyor.
Hı hı.
Sizin bankalarla olan ilişkileriniz, elektrik kurumuyla, su kurumuyla, işte ne bileyim doğalgazla, yani devlete ödediğiniz veya kurumlara ödediğiniz faturalar, fişler, bedeller üzerinden sizin gelir testiniz çıkartılıyor.
Hı hı.
Tapudan, tapu kayıtlarınız vesaire, trafikten araç tesciliniz. Bütün bunlar 27 tane kurumla Sosyal Yardımlaşma Vakfı araştırılıyor.
Hı hı. Araştırılıyor, bakılıyor. Hı hı.
Eğer sizin geliriniz olmadığı tespit edilirse, yani asgari ücretin üçte birinde 771 liranın altında geliriniz varsa artık size talep ettiğiniz yardımlar yapılıyor.
Hı hı. Şimdi hangi konularda yardım alabiliriz?
Şimdi barınma yardımı, madde madde söyleyeceğim.
Onların böyle altını çizerek konuşalım. Hı.
Barınma yardımı 1. Eşi vefat etmiş kadınlar var.
Evet.
Gelirleri yok, muhtaç. Bunlar için ayda 275 lira.
Hı hı.
Eşi vefat etmiş, geliri olmayan kadınlara 275 lira.
Hı hı.
Muhtaç asker aileleri. Mesela kişi askere gitmiştir, geliri yoktur. Yani eşine bakacak kimse yoktur. Bu kişiler için 275 lira.
Askere gitmiş kişinin çocuğu varsa 18 yaşın altında. Bunun için de 100 lira.
Hı hı.
Yani aileye 375 lira yardım yapılıyor. Öksüz ve yetim yardımı. Yani 18 yaşın altında öksüz, anne yok, baba yok, yetim kalmış. İşte ne bileyim dedesinin yanında, ne bileyim babaannesinin yanında yaşıyordur. Bunlar için de 100 lira harçlık veriliyor. Doğum yardımı yapılıyor. Biliyorsunuz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı nezdinde birinci çocuk için 300, ikincisi için 400, 3 ve daha fazlası için 600 lira yardım yapılıyor. Çoklu doğumlarda 150 lira. Yani ikiz çocuk dünyaya getirmiş, ilave 150 lira.
Yani ikiz 300.
Elektrik tüketim desteği sağlanıyor. Şartlı eğitim desteği var. Yine aynı kurum içerisinde.
Hı hı.
Kronik hastalarımız var Nur Hanım. Geliri yok, sosyal güvencesi yok.
Şeker, kalp hastası.
Mesela tüberküloz gibi, kızamık gibi, ne bileyim diğer enfeksiyon hastalıkları gibi.
Hı hı.
Bunlar için de 1460 liraya kadar yardım yapılıyor. Yani benim hiç gelirim yok deyip devlete isyan etmenin bir anlamı yok.
Adım atmak gerekiyor.
Devletin yetkili, ilgili kurumları mutlaka sizin elinizden tutacaktır. İşte geliriniz yoksa GSS'den yararlanıyorsunuz.
Hı hı.
İşte askere gidenler için, hastalar için, barınma imkanı olmayanlar için devletin sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıfları bu yardımları yapıyor.
Hı hı. Yeter ki hakları bilmek gerekiyor.
Evet.
Nur ablacığım, polislere ek zam ne zaman yapılacak diyor. Sadece polislere mi? Hemşireler, öğretmenler, din görevlileri değil mi?
Evet.
Bir ek zam beklentisi var galiba değil mi bu durumda?
Var. Evet.
Ama sevgili Ertuğrul sadece polisleri sormuş. Bu arada gerçekten polis teşkilatımız bu sokağa çıkma yasağı olduğu günlerde tabii biz yayına geldiğimiz için sık sık durdurdular bizi. Nur Hanım, bize de bir teşekkür edin. Gerçekten zor günlerden geçtik diye. Tüm polis camiasının, tüm görevlileri buradan sevgilerimizi gönderiyoruz.
Evet.
Tabii tıp camiasını da unutmuyoruz. Çok zor süreçten geçtik. Tüm doktorlarımızın Allah zorunu kolaylaştırsın. Sadece tabii doktorlar değil, sağlık sektöründe çalışanlar, hemşireler, bütün yardımcılar, temizlik görevlileri, herkesin işi kolay olsun inşallah.
İnşallah.
Zor bir süreçten geçtik ama galiba artık yani hani tünelin sonundaki ışığı gördük.
Işık görünüyor.
Allah'ımıza şükürler olsun. Şimdi
Ama dikkat etmemiz gerekiyor hala.
evet, onu da artık biliyoruz yani.
Evet.
Ben şey olmak istemiyorum. Hani şu anda itici olmak istemiyorum. Sık sık bunu tekrar edip herkes biliyor artık.
Ama uyarmak gerekiyor Nur Hanım. Çünkü gerçekten bizim toplumumuz biraz bu konuları ihmal edebiliyor.
Öyle mi?
Mutlaka sık sık hatırlatmakta fayda var.
Peki hatırlatalım o zaman. Maskeler takılsın, sosyal mesafe korunsun.
Evet.
Güzel günler yakında ama biz ne kadar tedbirlerimizi alırsak, önlemlerimizi alırsak güzel günlere daha çabuk ulaşacağız.
Evet.
Fatih Beyciğim, ne diyorsunuz şimdi? Emekliler, polisler, din görevlileri, ek zam var mı onlar için?
Evet.
Bir de neden onlara ek zam var?
Evet. Şimdi bunu teknik olarak açıklayacağım. Tabii ek zam var mı deyince gönlümden evet var, herkese 5'er bin lira ek zam bunu demek geliyor ama <laughs> yani inşallah o günleri de Veririz diye umut ediyoruz.
Keşke düşünebiliyor musunuz? Buradan bu müjdeyi verebiliyor olsak süper olur. İnşallah.
Tabii ki devletimiz az önce Özgür Bey ifade etti. Kendi imkanları doğrultusunda vatandaşlarımıza yardım ediyor. Rakamlar her ne kadar düşük olsa da bunların arttırılması gerektiğini tabii ki sayın yetkililer de biliyor. Ben de az önce ifade ettiğiniz polislerimizle ilgili bu millete hizmet eden, bu millet için fayda sağlayan herkese ben de müteşekkirim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir sözü var. Biz milletin efendi olmaya değil hizmetkar olmaya geldik. Kamu görevlileri de devletin birer parçasıdır. Onlar da bizler için uğraşıyorlar gece gündüz. Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Tüm meslekteki arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Şimdi Nur Hanım, polislerimiz, hemşirelerimiz, din görevlilerimiz ve bunun yanı sıra değerli izleyicilerimiz, hemşirelerimizle ilgili şöyle bir durum söz konusu. 3600 ek gösterge dediğimiz teknik bir konu. Şimdi teknik bir konuya girmeyeceğim. Değerli izleyicilerimizin bu meslekte olanlar zaten bu konuyu çok iyi biliyorlar. Bunun anlamı şu: maaşları ve kıdem tazminatları emekli olduklarında hesaplanırken bir katsayı var. Buna biz 3600 ya da 2500 ya da 2000 diyoruz. 3600 yüksek bir katsayı, diğer katsayılara göre maaşları hesaplanırken de bunun üzerinden bir işlem yapılıyor. Bununla ilgili olarak bu mesleği yapan değerli arkadaşlarımız, büyüklerimiz, emekli olanlar da dahil olmak üzere 3600 ek göstergenin bir an önce çıkartılmasını bekliyorlar. 3600 ek göstergenin çıkartılmasıyla beraber vatandaşlarımızın, şu anda mevcuttaki vatandaşlarımızın maaşları artacak, emekli olacak olan vatandaşlarımızın ikramiyeleri artacak ve gelirleri de ciddi oranda yükselmiş olacak. Hal böyle olunca da Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından geçtiğimiz dönemlerde bununla ilgili gereği yapılacak dendi. Çok sıcak bir haber vereceğim size. Bununla ilgili olarak Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu katılmış olduğu bir televizyon programında, bir yayında şunu söyledi. 3600 ile ilgili hükümet olarak bunu gerçekleştireceğiz dedi. Yeni bir haber bu. Bu konuda sözümüz var. Yani benim anlattıklarımı teyiden Sayın İçişleri Bakanımız da bu açıklamayı yaptı. Bununla ilgili olarak 3600 ek göstergenin çıkması halinde emekli olmayı bekleyen bu meslekte olan değerli büyüklerimiz var. Bunun anlamı şu: onlar emeklilik dilekçelerini verecekler. Yeni gençlerimize de iş imkanı doğacak. Şimdi yine Sayın İçişleri Bakanımızın yapmış olduğu bir müjde var, bir açıklama var. Onu da izninizle ifade etmek isterim. Özellikle kadın izleyicilerimizi yakından ilgilendiriyor. Yakında 2500 kadın polis alınacak. Bununla ilgili de gelişmeleri takip ediyoruz. Sizler de İçişleri Bakanlığı'nın internet sitesinden bunu takip edebilirsiniz. Aramızda polis olmak isteyen hanım kardeşlerimiz varsa lütfen onlar da takip etsinler. Geçtiğimiz dönemde 3000 tane polis alınmıştı. Yakın zamanda artı 2500 tane daha yeni kadın polis alınacak. 3600 ek göstergeyle ilgili de kısa bir zamanda bir müjde vereceğiz inşallah.
İnşallah.
İnşallah.